Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi arası başlıyor. Ekonomi ve piyasalarda öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Resmi gazetede yayımlanan önemli bir haberle başlıyoruz. Esnaf ve sanatkarın Halkbank kredilerine yüzde elli faiz indirimi yapılacak ve bazı iş kollarında indirim desteği yüzde yüz olacak. Bir yandan da biz Merkez Bankası'nın dün on dokuz yılın e, yükseğine, en e, zirvesine işaret eden enflasyonla ilgili değerlendirmelerini takip ettik ve bunun detaylarına şöyle bir baktığımız zaman birçok kalem üzerinde döviz kuru gelişmelerin yansımaları hissedildi dendi. E, T L'deki değer kaybı, emtia fiyatları ve tedarik zinciri aksamalarıyla üretici fiyatları kaynaklı baskılar da güçlü seyretti denirken otomobil fiyatlarındaki artış da dikkat çekti. Değerlendirmesi Merkez Bankası tarafından yapıldı. yüzde otuz altı virgül bir olarak açıklanmıştı iki bin yirmi bir enflasyonu ve tabii enflasyonla mücadele nasıl sağlanacak, nasıl adımlar atılacak çok yakından takip ediyoruz. Piyasalarında odağında bu gelişmeler. Ve şöyle bir düne gittiğimiz zaman yeni yılın ilk günüydü. Bu küresel borsalar için olumlu bir başlangıç oldu ve dışarıdaki pozitif hava bize de olumlu yansıdı. Yeni yılın ilk günü borsa yüzde üç virgül yetmiş bir yükselişle bin dokuz yüz yirmi altı puandan tamamladı. Bugüne ise yüzde sıfır virgül yetmiş altılık yukarı yönlü bir hareketle bin dokuz yüz kırk bir seviyesinden başladığını gözlemliyoruz. bin dokuz yüz kırk önemli bir seviyeydi aslında, uzmanlar tarafından dikkat edilen bir seviyeydi. Ve küresel borsalara da bir bakalım. Amerika'da da borsalar yeni rekorlarla güne başladı. S and P beş yüz ve Dow Jones kapanışta rekorlara imza attı. Avrupa'da dün İngiltere kapalıydı. Asya bu sabah saatlerinde biraz karışık seyretti. Omikron'a e, dair endişeler biraz azalsa da çok hızlı yayılıyor. Gerçeği de gözlerden kaçmıyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük vaka sayısı bir milyon oldu. Çok çok çarpıcı bir rakam bu ama hastaneye yatış ve hayat kaybı oranlarının düşük kalmaya devam etmesi piyasalar tarafından da olumlu karşılanıyor. Ama dün dünyada öne çıkan bir diğer gelişme Apple'la ilgiliydi. A B D'li teknoloji şirketi dünyada ilk kez piyasa değeri üç trilyon dolara ulaşan şirket oldu. üç trilyon dolarlık piyasa değerine ulaşmak için hisse başına fiyatın yüz seksen iki dolar seksen beş sent seviyesine ulaşması gerekiyordu. Ve işte dün bu gerçekleşti. Ancak kapanışta iki nokta doksan sekiz trilyon dolar piyasa değerine geriledi. Apple hali hazırda dünyadaki pek çok ülke ekonomisinin gayri safi yurt içi hasılasından daha büyük bir piyasa değerine sahip. Karşılaştırmak ilginç tabii bunu ama yine de birinin şirket değerlenmesi, diğerinin ise bir ülkenin yıl boyunca üretilen mal ve hizmetlerinin değeri olduğunu unutmayalım ve geçelim diğer piyasa gelişmelerine.
E, Omikron varyantına ilişkin endişelerin azalması biraz risk, risk iştahını arttırdı ve bu da güvenli bir liman olarak görülen altından küresel çapta çıkışları tetikledi. Yıl, yılın ilk gününde yaklaşık otuz dolar geriledi altın. E, bin sekiz yüz doların üzerinde kalacak mı? İşte bunu yakından takip ediyoruz. İç piyasalarda bu sabah saatlerinde yedi yüz altmış liranın üzerinde seyrediyor. Bir yandan da aslında biz diğer gelişmelere şöyle bir baktığımız zaman Bitcoin ile alakalı olarak örneğin Bitcoin hash oranı tüm zamanların zirvesine çıktı. Ve Bitcoin blockchain'deki madencilerin yeni Bitcoin üretebilmek için harcadıkları enerjiyi temsil ediyor. Bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde kırk beşten fazla bir artışa işaret ediyor. Daha yüksek bir hash oranı aynı zamanda ağın daha güçlü, daha güvenli ve olası saldırılara karşı daha dirençli olduğu anlamına geliyor. Ve üç Ocak, yani dün Bitcoin'in doğum günüydü. Ancak çok iyi bir performans oluşmadı on üçüncü yaşını kutlarken bir bant aralığı arasında sıkıştığını söylüyor uzmanlar. Aşağıda kırk beş bin seviyesini, yukarıda ise elli iki bin dolar seviyesini takip ediyoruz. Ancak başka göstergelerde yeni yıla iki yüz günlük ortalamasının sınırında başlayan Bitcoin'deki satış baskısının azaldığını gösteriyor. Satış baskısı Aralık'ta biraz hızlanmıştı. iki bin yirmi birde Mayıs'tan sonra en kötü haftayı geride bırakmıştı. yüzde on dokuz değer kaybederek geçen haftada alım talebinin düşmesiyle beraber yüzde sekiz civarında bir kayıp olmuştu. Evet, böylelikle piyasada, ekonomide öne çıkan gelişmeleri paylaştık. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.